Sayın Başkan, değerli katılımcı arkadaşlar, tabii federasyon temsilcisi olarak, federasyon başkan vekili olarak bütün eleştirileri dinledim. Biraz önce tabii arkadaki Mustafa Bey miydi? Bura teşekkür toplantısı değil ama biraz da yapılanların hakkını verelim dediniz ama ben bu bağlamda Mustafa Kemal Karaboğa kardeşime teşekkür ediyorum. Ben zannediyorum 2 senede biz Hamza Yerlikaya Federasyon olarak, Hamza Yerlikaya ekibi olarak yağlı güreşte bir şeyler yapmaya gayret ettik. Belli bir düzen getirmeye çalıştık. İşte burada işte şunu söyleyebilirim, bir disiplin konusunda belli bir disiplin sağlandı. İşte boy atlama konusunda belli şeyler yapıldı. İşte hakemlerin tarafsızlığı konusunda elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar titiz davranmaya çalıştık. İşte görevlendirmeler konusunda elimizden geldiği kadar titiz çalışmalar yaptık. Tabi bunları şu anda tabii sorunlar daha farklı olduğu için burada bir Mustafa Kemal Karaboğa kardeşim gündeme getirdi. Ona teşekkür ediyorum. Diğer kardeşlerim de tabii şu anda sorunları ilettiler. Bu sorunların tamamını ben not aldım. Bunları tabii eğer yani Allah nasip ederse seçim bir belirsizlik sürecidir. Seçimden sonra aynı ekip devam ederse ya da ekibin içerisinde olursa bunları şu anda yani bunu açıklamakta bir sakınca da görmüyorum. Şu anda bizim aday arkadaşımız Musa Aydın. Musa Aydın'ın federasyon başkanı olması için elimizden gelen her türlü gayreti sarf edeceğiz. Onun seçilmesi için ekip olarak öyle bir karar aldık. Musa Aydın da bildiğiniz gibi yağlı güreşe çok yakın bir kardeşimiz. Mutlaka sizin bu eleştirilerinizi dikkate alacaktır. Bu sorunlara çözüm bulmaya çalışacaktır. Çünkü Musa kardeşimiz daha fazla bizden size yakın. Yağlı güreşin çok daha içinde olan birisi. Ben inanıyorum ki işte bir sonraki toplantı Yağlı Güreş Kurultayı ismini verdiğimiz işte bütün yağlı güreş unsurlarının burada toplandığı toplantı inşallah Balıkesir'de olacak. Burada çok seviyeli bir şekilde biraz önce arkadaşımızın dediği gibi işte şuradaki eleştiriler bile gördüğünüz gibi hepsi çok seviyeli ve son derece işte belli kalıplar içerisinde. Ben burada eleştiri yapan kardeşlerim de hepsine teşekkür ediyorum. Yani burada güreşin problemlerini yağlı güreş biraz sadece biz özellikle yani başpehlivanlar burada olduğu için yani gündeme gelen sorunlar başpehlivanların sorunu haline geldi. Tabii bunun yanında işte saha sorunlarımız var, cazgılarımızın sorunu var, hakemlerimizin sorunu var, organizatörlerin sorunu var. Bunların hepsinin çözümü için ciddi çalışmalar yapılır. Ortaya ciddi projeler konur ve o projeler uygulanır.
Biz her zaman bunların yanında olacağız. Ben katılımcılara, organizasyonu düzenleyen Sayın Başkanımıza ve ekibine yani çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz 8'inde seçimimiz var. Benim şahsım itibariyle şunu söyleyeyim. Kim gelirse arkadaşımız, ikisi de güreşçi. Bu iş için arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Ben şunu söyleyeyim değerli arkadaşlar. Şu var, ben şahsım itibariyle Ahmet gelir, Mehmet gelir, 24 saat bu işin içindeyiz ve göbeğindeyiz. Serbest, güreş serbest olarak, Greco-Romen olarak ve yağlı olarak. Şunu söyleyeyim, biz hep beraber bu işte şunu söylüyorum. İri ve diri olduğumuz zaman, bir noktaya vurduğumuz zaman her şeyi alabiliriz. Sizinle de zaten 24 saat konuşuyoruz. Bak burada konuşmadım. Baş pehlivanlarla ilgili her türlü konuyu, sporcularla ilgili her türlü konuyu görüşüyoruz. Şu var arkadaşlar, biz ve iri diri olduğumuz müddetçe her şey olur. Ben başkanıma ve ekibine böyle bir güzel organizasyon yaptığı için teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki kurultayında hakikaten hep Antalya'da yapıyoruz. Bir de Balıkesir'de olmasını canı gönülden istiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.
Ben de söz almak istiyorum. Konuşabilir miyim?
Tabii buyurun.
Değerli arkadaşlarım, değerli başkanım, size çok teşekkür ediyoruz bu şeyden ötürü. Yüzünüz gülüyor. Sayın Spor Koordinatörüm de aynı şekilde. Yani sizi çok rahat görüyorum bu organizasyonda. Biz buraya tabii Kurtdereli güreşleri için geldik. Yani sadece nasıl bir beyin bu? Yani nasıl bir düşünce bu diye aklımın dün akşamdan beri düşünüyorum. Yani iki defadır şoka uğruyorum. Dudaklarım uçukladı açıkça söylemek gerekirse. Yani tabiri caizse etmek gerekirse. Yani yapmış olduğunuz organizasyon yani tamamıyla beni etkiledi. Kurtdere güreşleri zaten Türkiye'nin en büyük güreşlerinden bir tanesi olduğuna da inanıyorum. Ben de 1994 yılında güreşe başladım. Kalübela. Kendim Hasan Zeybek, Bandırmalıyım. Güreşin olmadığı yerden çıkmak zorunda. Tırnaklarımız da bir şekilde geldi. Değerli güreşçi arkadaşlarım zaten beni biliyorlar. O yüzden geldik. Kırkpınar'da güreştik. Kırkpınar'da güreştikten sonra Karamürsel Belediyesi'nin pehlivanı Sayın Ahmet Taşçı bir hafta sonra veya Kırkpınar'dan 2 hafta sonra oluyordu Kurtdere güreşleri genelde.
Bunun reklamını yapardı ve Bandırma'dan bütün civar ilçelerden ve köylerden ben bu hafta işte Kurtdere güreşlerine gideceğim. Orada, burada bir şekilde bütün köydeki insanlar oraya geleceğim diye söylüyorlardı. Biz bunu kulaktan duyuyorduk tabii. Tabii ben de o zaman çocuktum. Küçük orta boyunda güreş yapıyordum. Geliyorduk, gidiyorduk. Ondan sonra biz tabii soğuduk. Bayağı bir gelmedik yıllar sonra. Çok büyük bir güreşti. Yani Kurtdere güreşinin tarihine başka bir güreş cesaret edip de kimse koyamıyordu. Ondan sonra tabii ben baş altına çıktım. Bir şeyler oldu. Sayın abim de kendisi, biz orada tanıştık baş altındayken. O senede birinci olmak nasip oldu. Ve Kurtdere güreşlerine bizi davet etti. Muhakkak da gel dedi sen memleketli olaraktan. Tabii biz de geldik, teşvik ettik. Sağ olsun. Ve geldiğimde ben yani kendim Balıkesir olarak güreş yapıyorum şeyde. Ve geldiğimde yani bu kadar düşünülmüş, sanki öyle elimi kolumu sallayarak gelsem bile o güreşe, havlusundan tut, yağından, terliğinden, duş yerlerinin, baş pehlivanlarının değişik yerde soyunma odaları, yani bu kadar verildiğini size çok çok teşekkür ediyorum. Yani bu kadar düşünceyi ve meyvesinden tut suyuna kadar, yani bizi çok rahat bir güreş, yani sahada o kadar sıcak olmasına rağmen su istediğimizde su geliyor. Hiçbir şeyden kaçınılmamış. Yani çok güzel olduğuna inanıyorum. Yani bugüne kadar da o kadar güreş yaptım Türkiye'nin her yerinde. Bu organizasyonda yani bu kadar güzel bir organizasyonu hiç görmedim. Daha öncesi de berbattı tabii. Daha öncesi güzel değildi. Şimdi de yoldan Çanakkale'de görev yapıyorum ben. Güreş antrenörü olarak kadroluyum. Oradan da mutlaka geleceğim dedim. Fevzi abi aradı sağ olsun. Dedi gelecek misin? Geleceğim tabii ki dedim. Ondan geldik. Gelince gelir gelmez zaten bir şoka uğradık. Baktık verilen değere. Yani geldiğime de çok memnunum. Size de çok çok teşekkür ediyorum. Ve şu anda Kurtdere güreşlerinin tarihi konduğunda başka bir güreşin cesaret edemeyeceğine o tarihi koymaya inanıyorum. Ve geçen sene ben geldiğimde bu kadar kar olacağını tahmin etmedim. Öylesine geldim ama o gün Kurtdere güreşleri olduğu güne güreş konulmuş ve iki tane güreş var. Bunu cesaretini koyan, yapan insanlar var. Ve bundan sonra da olmayacağına inanıyorum. Yani başkanım sizler olarak spor koordinatörüm işte ona tabii yanındaki, arkasındaki uyumlu ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Sadece bir kişiyle olmaz. Bunun arkasında olanla ekip de var. Bu şekilde başarılı olmasından dolayı kendilerine ben çok çok teşekkür ederim. Bu şekilde biz her zaman sizin yanınızda olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim ve sözü konuşmak isteyen arkadaşlarıma bırakmak istiyorum. Başkanım sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederim Hasan Zeybek.
Evet, değerli katılımcılar, biraz önce Sayın Oktay Aktaş Başkanım bir şey söyledi. Bence bura onun yeri değildi ama Sayın Başkanım, bir aday arkadaşımızı, abimizi gerçekten camianın içinden gelen, emek veren bir dostumuz, abimiz, Musa Aydın abimiz. Ama karşıda bir aday var. Bir aday daha var. Gönül isterdi ki onun da bu camianın içinden geldiğini, 6 Avrupa şampiyonluğunu, dünya şampiyonluğunu ve olimpiyat ikinciliğini olduğunu söylemenizi isterdim hocam. Kucaklaşma diyoruz ama maalesef bu kucaklaşmayı bir türlü beceremiyoruz.
Onun ismini de siz zikredin. İki adayı da söylemiş olalım.
Birileri artık yani inanın buna yani kusma derecesine geldik. Eyvallah, yapılan güzel işleri alkışlıyoruz. İnşallah yapılacak olan seçim camiamız adına hayırlı olur. Ve seçimden sonra inşallah bu iki aday arkadaşımız birbiriyle kucaklaşır. Türk güreşi için neler yapabiliriz? Liyakatlı insanları, karşıda olan insanlar değil, gerçek anlamda liyakatlı insanları görev başına getirilirse bu camia ileriki yıllarda layık olduğu yere geleceğini düşünüyorum hocam. Size bir teklifim hocam.
Adayın ismini söyleyin. İki adayı da...
Diğer aday arkadaşımıza Şeref Eroğlu'dur.
Tamam, hayırlı olsun diyelim.
Bunu bilmeyen yoktur. Camiamız için inşallah hayırlı olur.
Her iki adaya da başarılar diliyorum.
Her iki aday. Evet, biz bir aileyiz. Kendi aramızda yarışacağız ama sonunda kucaklaşacağız.
Teşekkür ederim. Şimdi son olarak Osman Aynur'a verelim. Ondan sonra kapanışı yapmak için Sayın Başkan'ı davet edeceğim.
Öncelikle Karesi Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yüce Yılmaz Beyefendi'ye. Çünkü buradaki Kurtdere güreşlerini gerçekten bir marka haline getirdi. Biz geçen sene katılamadık çünkü başka güreşe önceden biz anlaşmamız olduğumuz için gelememiştik. İnşallah ilerleyen zamanlarda 2015'te inşallah güreşlere katılarak biz de orada güreşeceğiz. Öncelikle Gökhan abiye çok teşekkür ediyorum. Güreşe verdiği emekten dolayı. Çünkü onun yaptığı programdan dolayı güreşimiz bir ileri seviyeye atladı. Çünkü ulusal bir kanal olduğu için TRT, güreş bütün dünyaya, Almanya, Avrupa'ya, her yere ulaştı. Çünkü bizi Face'ten ve diğer şeylerden hep güreş severler bizi takip ettiği için hep oralardan olumlu mesajlar aldık.
Şimdi bakıyoruz, bundan önceki federasyonumuza ve şimdiki federasyonumuza baktığımız zaman aradaki farkı ister istemez görüyoruz. Yani Hamza Başkanımız bundan önce ki başkanlardaki farkını zaten bu dönemde ortaya koydu. Bunun en büyük şeyi bizi öncelikle muhatap olaraktan baş pehlivanlarla birebir konuşmasıyla ortaya koydu. Çünkü en son kurultayda hep beraber oturduğumuz zaman sade baş pehlivanlar olarak bizi çekti kenara ve dedi ki biz federasyon olarak 1453 Fetih Güreşi istiyorum dedi. O zaman Recep Kara kardeşimiz de vardı. Dedik ki biz başpehlivan olarak başkanım biz elimizden gelen desteği yapalım. Yani İstanbul'a, Türkiye'ye hem federasyon olaraktan biz de güreşçi olarak destek verelim dedik. Çok güzel bir güreş olacaktı ama kendisi istifa etti. Ve de boy atlamalar biliyorsunuz ki altta aşırı yığılmalar oluyordu. Yani yığılmalar herkes gördü. Aşağıda iyi pehlivanlar kaybolup gidiyorlardı. Boy atlamalar bütün pehlivanların üst boya çıkaraktan daha ateşli, daha böyle neşeli güreşler olmasını sağladı. Yani bunun en büyük kanıtları piyasa güreşlerinden oldu. Kurt güreşi oldu. Kurt güreşinde de biliyorsunuz ki boyatlamalar vardı. Bundan dolayı bütün pehlivanlar Kırkpınar'daki form seviyesinde geldiler. Yani bütün alt boylar olarak. Ve de Fevzi abimize çok teşekkür ediyoruz. Hem burada altyapıdaki çocuklara önem verdiği için koordinatörümüze çok teşekkür ediyorum. Ve de Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Buradan herkese teşekkürler diyerekten konuşmamı bitiriyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Evet, duayla başlayan, duayla biten tek spordur yağlı güreş. Hayatımızın hep bir slogan gibi bunu söylüyoruz. Hayatımızın sonuna kadar biz yaşadığımız sürece bu güreşe hizmet edeceğiz Allah'ın izniyle. Bu duygularla Sayın Başkanımı kapanış konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok değerli divan, değerli güreş severler, baş pehlivanlarımız. Ben çok memnun kaldım, çok övgüye de mazhar olduk. Yalnız biz ayrı bir şey yaptığımıza inanmıyorum ben. Yani evinize misafir geldiğinde iyi havlu veriyorsunuz değil mi? En güzel havlunuzu veriyorsunuz. En güzel yatağını. Sizler bizim misafirimizsiniz. Bizim arkadaşlara baş pehlivanlarımızı misafir gibi karşılayın dedim. Gereği oldu. Yani şimdi bizim kültürümüz bu zaten. Şimdi yani biz burada bir güreş organizasyonu yapıyoruz. Bizim düğünümüz. Pehlivanlar da bu düğünün baş misafiri. Biz baş pehlivanı nerede yatırmamız gerekiyorsa orada yatıracağız. Adam yıkanması gerekiyorsa en iyi, yani kendi yıkanmadığımız yerde onların yıkanması gerekiyor. Bu bizim geleneğimiz, kültürümüz. Ayrı bir şey yapmıyoruz aslında. Bakın, bir insanın kendine yaptığı iyiliği de başkası yapamaz, kötülüğü de başkası yapamaz. Şimdi burada en büyük görev aslında Gökhan arkadaşımıza düşüyor. Neden? Çünkü biz bu güreşi iyi anlattığımız zaman mesele bitiyor. Yani ne yapıldığını iyi anlatmam. Ya bu Türklükle özdeşmiş. Yani başka bir şey yok burada. Biz Türk'üz ve Türk olarak yapmamız gerekenleri yaptığımız zaman bu iş selamete çıkar. Yani geleneklerimize göre sadece hareket ettiğimiz zaman pehlivan da para kazanır, cazgır da para kazanır, sistem de döner. Yani aslında böyle bir üst akla da ihtiyaç yok. Her şey olması gerektiği gibi olduğu zaman sistem yoluna giriyor zaten. Yani ben ev sahibi olarak görevimi yapmam gerekiyor. Sizi baş tacı yapmam gerekiyor. Sizler pehlivan olarak disiplin içerisinde gelmeniz. Ya düğüne geliyorsun, kotla gelmeyeceksin herhalde. Takımla geleceksin sen de. Değil mi? Yani düğünde nasıl organize oluyorlar şeyler, halk oyunları yaparken, pehlivan da peşrevini çekerken öyle organize olacak. Herkes organize olacak sadece. Yani kendini Türk gibi düşündüğü zaman mesele bitiyor yani. Başka hiçbir ayrıntı yok aslında. Özümüz olacağız yani. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Her konuşulan çok değerli. Yani o tarihi Künde programında işte 1950 yılında çekilen kayıt da gösteriyor aslında bazı şeyleri. Özümüze döndüğümüz zaman, Türklüğümüzü hatırladığımız zaman, İslam senteziyle de birleşmiş altyapısını tamamen sunduğumuz zaman bu mesele bitmiştir. Yani daha fazlası yok. Biz ev sahibi olarak üstümüze düşeni fazlasıyla yapacağız. Ya basın burada yeni olan bir şey var, o da medya ayağı. Yani bunun PR çalışması, tanıtımı. Ya ben de bu işte fena sayılmam. Yani biz markalaşma konusunda ekibimizle iyiyiz. Edirne'deki arkadaşlarımızla da Bunu Antalya'daki, Samsun'daki, Ankara'daki, Kocaeli'deki arkadaşlarımızla da bir sentez haline getirebiliriz. Ama yani farklı böyle düşünülmesi gereken çok şey yok aslında. Sadece özümüzü hatırlamamız gerekiyor. Peşrevimizi hatırlayacağız. Gelenek olarak ne yapmamız gerekiyor? Bunları hatırlayacağız. Örf ve adetlerimize göre hareket ettiğimiz zaman zaten bizim ahlaki değerlerimiz bunu mükemmel yapar. Bunun gelir kısmı evet. Yani bu üzerinde konuşulması gereken ama bereketi, ben hayatım boyunca iyi iş yapmak için çalıştım. Ve hiçbir zaman, bak ben devlet memurluğundan istifa etmiş bir adam. Yani çalıştım, baktım gömlek bana dar geliyor. Kabiliyetlerime uygun değil. Yanımda şu anda 450 kişi çalışıyor. Kendi reklamımızı yapıyoruz ama bakın tek amacım vardı, hep iyi iş yapmak. Hiçbir zaman da gelir kaygım olmadı. Rızık Allah'tan. Yani iyi iş yaptığımız zaman zaten sonucu, sen iyi pehlivan olduktan sonra, adam gibi adam olduktan sonra kimse senin hakkını yiyemez. Böyle bir şey yok yani. Allah buna razı gelmez. Siz iyi pehlivan olun, biz iyi yönetici olalım. Herkes gereğini yaptığı zaman özüyle beraber hakkını vere vere yapmak lazım. Velet dahin yapılan işlerin sonucu sıkıntılı oluyor. Ama özverili yapıldığı zaman her zaman neticesi Allah buna hiçbir zaman ters cevap vermiyor. Evet, yorulduk. Çok güzel geçti. Ben bütün katılımcılara, söz alanlara, herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bizim Ağustos'taki 14'ünde kortejimiz var. 15-16'sındaki güreşlerimize hepiniz beraber katılırsınız. Çok güzel bir güreş yaparız. Federasyonumuzun seçimleri de inşallah hepimiz için hayırlı olur diyerek kapatabilir miyiz? Top sende herhalde, değil mi? Vallahi ben seni çok beğendim ama ben konuşması çok davudi, böyle güzel. Allah sesine zeval getirmesin maşallah. Evet, teşekkür ediyorum.
Evet değerli misafirlerimiz, değerli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ancak az önce dedi bize burada ev sahipliği anlamında bir misafirperverlik sergiledi. Hep değerli başkanımıza teşekkür ettik. Burada çok değerli belediye çalışanlarımız da var. Bu organizasyona pay sahibi olan Zirve Müzik ve çalışanları da var. Onlara da bir teşekkür edip sizlerden bir alkış istiyorum. Kendileri de büyük emek verdiler. Değerli belediye personelimize özellikle teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli belediye başkanımız panelistlerimize özel olarak çiçeklerini, hediyelerini bu güzel söyleşini takdim edecekler. Evet, değerli belediye başkanımız Sayın Mehmet Ayhan'a, Türkiye Güreş Federasyonu Yağlı Güreş Koordinatörü Sayın Mehmet Ayhan'a Çiçeklerini takdim ediyorlar. Ve yine Türkiye Güreş Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Oktay Aktaş'a ve yine Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri Tertip Komite Üyesi Sayın Mesut Akbıyık'a ve yine yardımcı doçent doktor araştırmacı yazar Sayın Ramazan Savranbaşı'na ve yine emekli üniversite öğretim görevlisi 87 yılı başpehlivanı Recep Kılıç'a ve yine TRT Künde programı yapımcısı ve TRT Spor Daire Müdürü Sayın Gökhan Günaydın'a değerli belediye başkanımız bu sunumlarından, söyleşilerinden dolayı çiçeklerini takdim ediyorlar. Evet, yine değerli başpehlivanlarımız ve değerli katılımcılar, çiçek takdiminin ardından günün anlamına binaen bir anı fotoğrafı burada alacağız. Sizleri az sonra sahneye davet edeceğim. Evet değerli başpehlivan abilerim, değerli katılımcılar, değerli belediye başkanım, bana burada çiçek takdim ettiler. Ben bu çiçeği değerli başkanım müsaade ederse tüm katılımcılar adına almak istiyorum. Bütün başpehlivan kardeşlerim ve başpehlivan abilerim adına almak istiyorum. Ve değerli belediye başkanıma huzurunuzda tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.